Dostlar, bugün sizlerle birlikte Ayı köyündeki bütün ayıları kurtaracağız. Hemen başlayalım. Başlayalım. Denizden başlayalım hemen. Hemen denizden başlayalım. Hayır. Hop. Hemen şunu kurtaralım. Tommy. Merhaba Tommy. Gümüş. Gümüş iyidir. Tamam. Ben onun peşinde değilim şu an. O yüzden sorun yok. Şimdi hemen denizdeki diğer yere gidelim. Buradaki ayıyı da kurtaralım. Hop. Tamam. Hemen. Bunu da kurtardık. Kara sakal. Şimdi bunu da kurtardık. Şimdi deniz bitti. Denizdeki ayılar bitti. Hemen denizdeki ayıları bitirdik. Hop, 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 hop. Şuradan çıkalım. Lan. Almayacağım sandı. Şimdi hemen şuradaki ayı kurtaralım. Lan anahtarını almayı unuttuk da neyse alırız hemen. İki dakikada alırız. Şöyle. Hop bam aldık. Şimdi arkadaşlar. Ay ne oldu ya? Hop hop hop. Gel bakayım, seni vurdum. Gel. Gel Allah. Ver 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 aferin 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 aferin. Bayağı iyi gidiyoruz ha. Şimdi üstteki ayılar mı? Ya bir de şey var, boss boss filan var. Boss'u da yapacağım. Bir de paralı var. Dostlar ya paralı da öyle uğraştım. Neyse giderken para top. Normalde şuradaki zıplaktan zıplayacağım. Ama sırf para toplamak için. Allah. Bekle şimdi değil. Şimdi Allah lan. Hep yanlış zamanda zıplıyorum. Ya yiyeyim, oradaki para da kalsın işte.
Buraya geç. Hop. Evet. Buradan buraya. Gel. Gel. Aa. Gel sen de gel. Canım sıkıldı, vuracağım. Ay, arı bana baktı da bir anda arkadaşlar. Buradan da arı alalım. Ayımızı kurtaralım. Madeline. Arkadaşlar ya. Reklamın bir kısmı size gelmiş olabilir. Özür dilerim bunun için. Gel gel. Reklamın bir kısmı size gelmiş olabilir. Onun için yemin ediyorum çok özür diliyorum. Aferin. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, durdurdum reklam gelmesin diye. Herhalde bütün ayıları kurtardık. Bakalım. Yukarıda yukarı iki. Oradan iki tane kurtardık. Tamam. Şimdi paralıya geçeceğim. En son boss. Şurada biraz fazla para var. Oraya geçeceğim. Hop hop. Burada fazla para olduğu için oraya gideceğim. Şu yukarıda. Aldım. Şimdi burada da fazla para var. Şuradaki paraları toplayalım. Hemen. Daha iki tane daha var. Hop. Tamam. <coughs> Pardon. Hop hop hop. Tamam, üç parayı da topladık. Oy. Az önce biraz kastı ha. Biraz derken yani. Vay, akçe bulucu almam lazımdı benim ya. Tamam. Ay ya neyse, can alırız. Candan kolay ne var? O, lan ne yaptım? Yanlışlıkla bir şey yaptım ama. Yanlışlıkla yani arkadaşlar.
Şimdi burada bayağı bir... Yani daha var da burada. Şurada o ağaçtakini alalım. Yoldakini de alalım ilk baş. Canım öyle yapmak işte. Daha vardır aga ya. Daha vardır ya. Daha var yani biliyorum. La ben niye? Ha? Ha? Şimdi başka para var mı bir yerlerde? Gördüm. Ben mi yanlış hayvan şurada? Mal ya. Şurada da var. İki tane hem de. İki tane de yani ikidir ha yani fazla. <laughs> Şu an iki tane de ikidir. Şu anlamsız ama. Ayıza şurada da var. Allah. Şimdi şuraya bir atlayalım. Ya da oraya atlamayalım. Durun. Şuradaki parayı toplayayım abi. Şuna şöyle. Şurada da para var. Şurada para var. Gördüm. Yetişemedik. Deniz altına iniş. Bam. Evet arkadaşlar, deniz altına indik. Para toplayalım gidecek. Heh, evet güzel. Ulan topla şu parayı. Heh, evet. Topla. Mağaralarda var mıdır ya? Dur hemen. Ördek var orada ama gizli çıkartma da yani. Yer altında daha kalmadı herhalde yani. Mağarada sanki vardı ya. Ben mi yanlış biliyorum?
Aha varmış bir tane. Bir tane adamdır. Bir tane de bir tanedir yani ne olacak? Şimdi beş tane de şuradan toplarız. Etti sana yirmi, yüz yirmi beş. Şimdi şu evlerde de vardır. Şimdi hop yok. Burada yok. Şimdi bu eve bakalım. Dur. Bu evde var. Heh. Güzel. Bu evde var. Tamam. Şöyle bu eve var. Buna baktı. Şimdi bunda. Hop. Lan, lan oğlum. İki tane mi? Buluruz iki tane. İnşallah. Diğerlerinin içine bak. Heh, gel buldum. Oğlum burada varmış ya da. Bir sürü varmış. Ben yine toplayayım da dur, lazım olur şimdi. Ya bu ne biçim gidiş? Topla. Oğlum burada bayağı bir varmış ya. Oğlum buraya nasıl gelip bakmam ben? Arkadaşlar şimdi gidip kurtaralım şu ayıyı bakalım şurada. Şurada. Şurada ne? Hop. Buradan buraya atlanır bu arada. Bam bam bi ni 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 ni. Gidelim. Arkadaşlar burada videoyu durduracağım. Reklam gelebilir. Ya arkadaşlar tam durdurdum. Baktım video gelmeyecek. Başlattım. Hemen reklam geldi. Size gelmiş olabilir. Vallahi çok özür dilerim. Ya olsa da yanlışlıkla <laughs> işte yani. Be, bu benim suçum değil yani. Ne yapayım? Ben gelmezsem de bunun için kesin bütün izlenmem gidecek. Bunun için ya. Üf. Ya O kadar sizin için video çekiyoruz. Bir beğeni, görüntülenme alın yani. Yorum falan yapın. Önemli değil filan. Abi yazmayın da yani. Büyük ihtimalle izleyenlerden büyük de olabilirim, küçük de. Pardon. E şimdi boss'a geldik. <clears throat> Hadi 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 boş yapma. Gel. Hop bir. Hop gel, ikinciyi de gel. Şöyle. Tamam. Hop. Gel. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Hop dört. Hadi bakalım. Ay lan. Ya vur artık şuna. Oy. Öldüm. Hadi bakalım. Ne yapıyorum ben ya? Bu kadar. İşte bu. Dostlar, bütün ayıları kurtardık. Herkese bay bay.